Arkadaşlar elmasımı kim çaldı bak, tek son bir kez soracağım.
Ben çaldım bu arada, yemin ediyorum ben çaldım ya. Bak işte burada senin elmasın bu işte, ben çaldım.
Abi yalan söyleme, yalancı, yalan söyleyen dokuz köyden kovarlar. Benim elmasıma hiç benzemiyor. Bu elmas mavi, benim elmasım yeşile kayıyor. Yalan söylüyorsun, elmasımı sen çalmadın.
Ya vallahi ben çaldım, yemin ediyorum ya, of ya.
Patron elmasını ben çaldım, gerçekten söylüyorum ya. Al bak bu işte.
Ulan ne yalancı adamsın Koko sen. Benim elmasıma hiç benziyor mu bu sence? Hiç alakası var mı? Bir benim elmasıma bak, bir senin elmasına bak. Alakasız iki elmas bunlar. Yalan söylüyorsun.
Vallahi yalan söylemiyorum, ben çaldım diyorum ya.
Yalancısın Koko, git buradan.
Of be tamam.
Şey hayatım, aslında ben almıştım da elmasını, al bak.
Bakayım. Aa, vallahi benim elmasım bu, birebir tıpatıp aynısı. Katalina'm doğru söyleyen dokuz köyden kovmazlar. İyi ki doğru söyledin. Gerçekten bu benim elmasım birebir benziyor. Eğer siz de bu elmasın benzediğini düşünüyorsanız abone olmayın. Ama benzemediğini düşünüyorsanız abone olun, değil mi hayatım?
Evet evet abone olun.
Vallahi abone olursanız çok güzel olur ya. Yani abone olsanız hayatımız çok güzelleşir. Şu anda sağ alttaki kırmızı butona tıklamayı unutmayın. Ve kömürü elmas gibi görün. Bunu başaracağız. Siz de bu elması böyle görebilirsiniz.